HeyBabez. Bugün ne hakkında konuşacağız? Beklediğiniz video geliyor. Rune sembolleri nedir? Rune sembolleri kullanılabilir mi? Rune sembollerinin karması var mı? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle zaten fark ettiyseniz rune sembolleri şu anda Türkiye'de çok fazla bilinen ve yaygın bir şey değil. Rune sembollerinin tarihçesiyle başlayalım biz öncelikle. Runlar eski Futhark veyahut İskandinav alfabesi olarak geçmektedir. Anlamı saklı ilimdir. Genel olarak zaten mitolojiyi kontrol ederseniz mitolojide de gizemi çözülememiş semboller olarak geçmektedir. Rune sembolleri uzun zamandır var olan bir sembol olduğu için bu sembolün içerisinde birçok enerji barındığına inanılır ve bu enerji de rune sembollerinin kendi anlamlarına göre ve sembolün neyi bağdaştırdığına göre kullanılır. Yani genel bir semboldür ve genel olarak sizin bereket sembolü veyahut işte hayatınızda başarılı olmak istiyorsunuz, kariyerinizi değiştirmek istiyorsunuz, kariyerde başarılı olmak istiyorsunuz. O zaman bütün sembollerin kendi alfabe içerisindeki anlamlarına bakmamız gerekir. Ben şimdi daha önce zaten çok çalışma yaptığım için bu runlarla size o konuda yardımcı olacağım. Bu genel bir run videosu olacak. Ancak zaten bütün runların anlamlarını teker teker sizinle inceleyeceğiz. Aynı zamanda öteki alemle konuşmayı ve sırları dile getirmeyi anlatıyor. Ne? Yok.
Öteki alemi duymak istemedim. Şu anda birinin ölüm haberini okuyorum. Sen de öteki alemden bahsediyorsun.
<laughs> Nasıl bak? Her şey olabilir. Şimdi zaten bu runlar başlangıçta iletişim kurmak için ortaya çıkmış runlar değil. Ritüelistik amaçla ortaya çıkmış. Yani ritüel yapmak amacıyla ki ben de şu anda runlarla ritüel yapıyorum. Ritüel için gerekli semboller olarak geçiyor yani. Viking dönemiyle birlikte yani 8. yüzyıldan itibaren zaten kullanımı daha da çok yaygınlaşıyor. Sonrasında 16 alfabelik Futhark alfabesi ortaya çıkıyor. Ve bu alfabeyi de Vikingler zamanında balık tutma, bilmek, şansı yakalayabilmek, hangi bir avı yakalayabildiği zaman çok daha hızlı yakalayabilmesi, aç kalmamak adına hani böyle daha çok normal konularla alakalı kullanırken şu anda işte bu yüzyılda da çok daha farklı amaçlarda kullanılıyor. Şu anda şöyle söyleyeyim size, runların nereden geldiğine dair birçok teori var ve bu teorilerde maalesef ki işte emin olamıyoruz, bilemiyoruz. Ama işte dediğim gibi size mitolojide Odin'in bu runları Tanrı'dan insanlığa alıp hediye ettiğini ve kullanımını bildikleri zaman aslında işe yarayabileceğini ve Tanrı'nın bir hediyesi olduğunu mitolojide vurguluyorlar. Odin'in özelliği de devamlı bilgelik peşinde olması. Odin'in aslında tüm alemleri gördüğü ve her şeyi bildiği, dünyanın bilgi kaynağının onda olduğuna inanılıyor. Rune sembolleri günah mı? Hayır, günah değil. Biz bunlarla sadece ritüel yapıyoruz ve enerjimiz, sadece kendi enerjimizi Gelecekte istediğimiz enerjiye odaklamak için bu imgeleri kullanarak aslında aracılık görevi görüyor bu imgeler. Bu imgeleri kullanarak, aracılık yaptırarak istediğimiz şeye çok daha kolay ulaşmayı deniyoruz. Günah olması için bir şeyin büyü olması gerekir ve büyü de zaten bir şeyler aracılığıyla yapılan şeylere denmektedir. Şuraya koyacağım. Buradan da görebilirsiniz Rune alfabesi. Bu alfabenin çok farklı çeşitleri ve versiyonları çıkıyor zaten. 16'dan 24'lüye çıkıyor. Ve hani ben açıkçası 24'lük olanı kullanıyorum. Ve şu anda zaten şimdi size kendi defterimde göstereceğim. Defterim burada. Okey. Alfabeyi kullanarak burada yaptığım çalışmaları göreceğiz beraber. Şimdi alfabeyi ben zaten yazmıştım kendi defterime daha kolay bir şekilde kavrayabilmem ve hatırlayabilmem için. Bir süre sonra zaten artık aklınıza giriyor ve unutmamaya başlıyorsunuz. Sürekli kullandığınız çünkü ben imaje ederken de ritüellerimi kendi kafamda mesela manifest yaparken de manifestlerimi de runlarla beraber yapıyorum ve runlarla beraber sembolleri mühürleyerek daha kolay bir şekilde manifestlerimi gerçekleştirmiş oluyorum. Runlar şu şekilde ben çizdim böyle. Öncelikle zaten burada runlarım, işte sembollerim var ve sembollerimin yanına da letter olarak, yani harf olarak ne anlama geldiğini ve bu harflerin de imgelerin ne anlama geldiğini yazıyorum. Örnek olarak ben hangisini açıklayayım size şimdi? Fehu'yu açıklayayım. Fehu benim favorim. Bu arada favorim Fehu'dur. Ondan asla vazgeçemiyorum. Fehu. Fehu aynı zamanda para anlamına gelir. Varlık anlamına gelir, şans anlamına gelir ve bolluk bereket anlamına gelir. Eğer siz varlık açısından, kendi hayatta kariyer açısından bolluk bereket istiyorsanız hayatınızda Fehu'yu kullanabiliyorsunuz. Ki ben size şimdi kullandığım bir şeklini göstereceğim. Zaten bununla alakalı TikTok'ta da şuradan görebilirsiniz. Veyahut Instagram'da da oradan görebilirsiniz. Adreslerimi bırakıyorum. Oralardan da beni takip edebilirsiniz. Zaten konuyla alakalı daha fazla bilgi TikTok ve Instagram'da da veriyorum. Bu benim bir manifestim. Ben bu manifesti neyle yapmışım? Fehu ile yapmışım. Size gösterdiğim runla. Fehu ile bu manifesti yapıyorum. Öncelikle manifestim neyden oluşuyor? Önemli olan bu. Sen ne için manifest yapıyorsun? Ben para için yapıyorum. Örnek olarak kariyerim ve para için. Daha bolluk bereket istiyorum. Para açısından da paranın bana akmasını istiyorum. Aynı şekilde bolluk. Şans istiyorum. Kariyerimde çok daha büyük şans istiyorum. Bir şey bekliyorum karşımdan. Bir iş istiyorum ya da yeni bir işte bol bereketli para istiyorum. Çoğalmasını istiyorum paramın sürekli. O zaman bu runu kullanmamız gerekiyor. Bu runu da şu anda gösterdiğim gibi bu runu kullanırken de ama burada aynı şekilde ben runun altına istediğim şeyleri şimdiki zamanda, örnek olarak ben şu anda istediğim işe sahibim ve parayı kendime çekiyorum. Para konusunda herhangi bir sıkıntım yok. Hayatımdan çok memnunum. Çok güzel gidiyor. Tekrar selam. Kendime yemek yaptım bu arada. Çünkü şarjı bitti telefonun. Ramen yaptım işte. Ramen içine karides koydum, pırasa koydum, ıspanak koydum. <laughs> Konuyla çok alakası şeyler var.
Okey, konuya devam ediyoruz. Çalışmamı göstereceğim sizlere. Ben runlarla çalışırken İngilizce kullanıyorum. İngilizce kullanmamın birinci sebebi evrensel bir dil olması ve çok daha çabuk evrene ulaşması. Sonuçta biliyorsunuz sesler zaten enerjinin ta kendisidir ve İngilizce kavramlar, İngilizce semboller bana kalırsa daha kolay bir şekilde evrenle iletişime geçmemi sağlıyor. İkincisi, aynı şekilde İngilizcemi geliştirmiş oluyorum. İngilizce konusunda kendimi daha da iyi hissediyorum ve her şekilde kendimi İngilizce olarak yansıtmamı sağlıyor. Üçüncü sebebim de şöyle söyleyeyim sizlere. Yazı yazarken İngilizce çok daha kolay bir şekilde aralık bırakmadan yazılabiliyor. Ben runlarımı kullanırken aralık bırakmadan defterimi dolduruyorum. Çünkü aralık demek bana kalırsa vakit demektir. Sen bir olayın gerçekleşmesi için bekleyeceğine, vakit harcayacağına aralıksız bir şekilde runları yazarsan herhangi bir sıkıntı olmadan, burada da görüyorsunuz, hızlı bir şekilde onları sembolleyip gerçekleşmesini sağlayabilirsin. Bu arada yazdığınız manifestlerinizi ve mühürlediğiniz manifestleri kesinlikle atmayın. Çünkü siz o enerjiyle bütün olmanız gerekiyor. Siz bu enerjiyi ortadan kaldırırsanız zaten manifestiniz ortadan kalkacaktır. Bundan kaynaklı olarak benim gibi bir manifest defteri oluşturabilirsiniz ve bu manifest defterinin içerisine de yapmak istediğiniz bütün manifestleri bunun içerisine yapıp beraber tutabilirsiniz. Gösterdiğim şekilde ben bütün manifestlerimi burada yapıyorum. Size farklı farklı sembollerimi de kullandım zaten. Kendinize bir günlük olarak da manifest defterinizi kullanabilirsiniz. Manifest defterimle beraber aynı zamanda günlük olarak yapmam gereken şeylere tik atardım. Buraya yazardım. Örnek olarak sabah bir yeşil çay içmem gerekiyor. Çayımı içtiğim zaman yanına tik. Siz eğer bir manifest defteri oluşturup aynı zamanda bunu ajanda olarak kullanırsanız hayatınız çok daha güzel bir düzene girecektir ve enerjiyi çekmeniz kolaylaşacaktır. Çünkü enerji karışık yerlerde bulunmaz. Enerji sade ve düz alanlara gelir. Sade ve düz bir alan yaratın kendinize. Aynı şekilde kendinize de planlar oluşturun. Kendi özgüveninizi yerine getirin. İnanç en önemlisi. Runlara inanmanız gerekir. Eğer siz runlara inanmazsanız runlarla çalışma yapamazsınız. Yani korkarsanız runlarla çalışma yapamazsınız. Sizin yol arkadaşlarınız olarak düşünmeniz gerekiyor. Zaten runların da amacı budur. Sizlere istediğiniz konuda yardımcı olmak, rehberlik etmek sadece bunlardan ibarettir. Siz runlarla bu şekilde çalışmalar yapabilirsiniz. Farklı çalışma teknikleri de zaten sizlerle paylaşacağım. Ama ilk olarak kendinize bir manifest defteri edinin ve bu manifest defteriyle beraber de çalışmalarınıza başlayın. That's all. Hepinizi öpüyorum babes. Kendinize çok iyi bakın. Manifest ve runlarla alakalı video serimin devamı gelecek. Haftada bir video paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Bye.